Evet, rehberde bugün aile kuralları ve rutinlerini konuşacağız. Kurallar ve rutinler aslında herkesin ailesinde olduğunu varsaydığımız bir olay diyelim şimdilik. Çünkü birazdan açacağız. Bugün eğitimci ve yazar Başak Ceyhan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Başak Hanım.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
İsterseniz öncelikle kitabınızla başlayalım. Sakin Ol, Sadece Büyüyorum diye bir kitap yazmışsınız.
Olur. Evet. <chuckles>
İsterseniz içeriğinden biraz bahsederseniz hem seyircilerimiz de sizi tanımış olurlar.
Elbette. Ben yaklaşık 20 yılı aşkın eğitimciyim. Rehber öğretmen olarak ve yönetici olarak uzun yıllar çalıştım. Hem anneliğimden tecrübelerle hem mesleki tecrübelerimle bir kitap ortaya çıktı. İsmi de Sakin Ol Sadece Büyüyorum oldu. Çünkü o 20 yıllık meslek hayatımda hep şunu gözlemledim. Anneler, babalar evlatlarını yetiştirirken ciddi kaygılar hissediyorlar ve telaşlanıyorlar haliyle.
Evet.
Ama onların büyüme yolculuğundaki bazı normal davranışları bile bazen problem olarak görebiliyorlar. Tabii bir sürü kaynak var. Bilimsel, akademik faydalanabileceğimiz bir sürü kaynak var. Fakat ben biraz daha sohbet dilinde, somut yaşanılanlar üzerinden, bazen kendi hikayelerimden, bazen danışanlarımın hikayelerinden, çocuklarımızın bebekliğinden başlayıp yetişkinlik sürecine kadar olan ki evrede aileyle olan iletişimini samimi ve sohbet diliyle aktaran bir kitap ortaya koydum. Umarım faydalı olur.
Çok iyi yapmışsınız bence. Çünkü insanların gerçekten bir kaynağa ihtiyacı oluyor. Çünkü çocuğun her evresi sizin de söylediğiniz gibi farklı bir evre ve anne baba da belki sadece çocuğu keşfetmiyorlar, kendilerini de keşfediyorlar bu süreçte.
Evet. Kesinlikle.
Öncelikle bir kaygıdan bahsettiniz. Çocuklarını büyüten ailelerde var olan kaygılar var ve bu kaygılar az önce de söylediğimiz gibi her yaşta farklı bir kaygıya dönüşebiliyor.
Elbette.
Nedir bu ailelerin genel korkuları?
<chuckles> Elbette bir anne babanın en önemli kaygısı çocuğunun gelecek kaygısıdır. İşte okul başarısı nasıl olacak, nasıl bir kimliği olacak, nasıl bir kişiliği olacak, değerleri onda nasıl inşa olacak, insanlara faydalı olabilecek mi, kendi yaşam standartlarını oluşturabilecek mi? Bunu yaparken bir taraftan da hayata güçlü bağlanabilecek mi, psikolojik sağlamlılığı nasıl olacak, mücadele ruhu nasıl olacak gibi kaygılar elbette ki yaşıyoruz.
Evet.
Ben de bir anne olarak elbette bu kaygıları yaşıyorum.
Evet. Şimdi bundan ziyade bir de çocuklarda şunu istiyoruz, bireyselleşebilmeleri için özellikle onları yetiştirirken 7/24 yanında olan helikopter anne dediğimiz tarzda da olabiliyor ama çoğunun asıl hedefi, sağlıklı bir anne babanın herhalde hedefi çocuğunun bireyselleşebilmesi, sorumluluk alması, davranışlarının topluma uygun olması.
Elbette.
Bunu isteyen anne babaların özellikle dikkat etmesi gereken konular var mı? Belki buradan rutinlere ve aile kurallarına da geleceğiz ama nedir bu kaygıları besleyen şeyler ve anne babalar neye dikkat etmeli?
Hı hı. <chuckles> Kesinlikle. Hı hı. Aslında tam da o rutinleri oluşturmak için temeldeki amacımız da bu çocukta sorumluluk davranışı oluşturmak, sorumluluk duygusu öğretmek.
Hı hı.
Bu öğrenilebilen bir davranış elbette ki. Tabii bunu yapabilmek için, çocuğu bağımsızlaştırabilmek için çocuğun her yaş dönemine bağlı olarak anne babanın da çocuğa fırsatlar tanıması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bir çocuğun sorumluluk öğrenebilmesi için ailenin rol model olabilmesi çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
Bizler eğer evin içerisinde kendi işimize olan sorumluluklarımız, evde olan sorumluluklarımızı keyifle söylenmeden yerine getirebiliyorsak eğer, çocuklarımız gözlemleyerek daha fazla öğreniyorlar ve onlar da sorumluluklarını keyifle yerine getirebiliyorlar elbette ki.
Hı hı. Hı hı.
Eğer çocuğu ayrıştırmazsak kendimizden, biraz önce bahsettiğiniz gibi sürekli yanında çocuğun yapması gereken işleri biz yapıyor isek, biz üstleniyor isek, bu sefer yetişkinlik döneminde de maalesef sorumluluk alamayan bireyler yetiştirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Fakat çocuğa sorumluluk davranışımızı kazandırdığımızda çocuk ileride özgüvenli, kendine öz saygısı olan, ayakları yere sağlam basan, inisiyatif alabilen bireyler olarak yetişiyor.
Hı hı.
Bu konu elbette çok önemli.
Şimdi bu sorumlulukları öğretebilmek adına doğru bir yöntemi de benimsemek lazım herhalde.
Evet.
Şunu işte çöpü dışarı çıkarırsan sana işte para ya da işte ne bileyim yarın istediğin oyuncağı alırız vesaire gibi ödüller olmalı mı? Özellikle sorumluluğu kazandırmak sürekli bir ödül mekanizmasıyla çalışır mı?
Hı hı. Aslında ödüller maddi oldukça maalesef çocukların sorumluluk davranışını kaybediyoruz Kübra Hanım.
Hı hı.
Şöyle yapmak daha mantıklı olacaktır ve daha çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle çocuklarımızın sorumluluk almaları ve bunu öğrenmeleri için acele etmememiz lazım.
Hı hı.
Bir sakin olmamız lazım ve hoşgörüyle yaklaşmamız lazım. Çocuklara herhangi bir görev verdiğimizde, bir şeyi yapmalarını istediğimizde önce onu bir tanımlamamız lazım.
Hı hı.
Yani ben buna şey diyorum, işte görevi tanımla, göster, onunla birlikte yap, sonrasında da geri bildirim ver.
Hı hı.
Çocuğun yatağını düzeltmesini istiyoruz her sabah ya da odasını toplamasını istiyoruz. Ona yatağın nasıl düzeltileceğini önce gösterip sonra onunla birlikte yapıp daha sonra da onun yapmasını isteyip ardından yaptığı işle ilgili geri bildirim vermek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu geri bildirimler böyle çok şaşalı ve olağan dışı geri bildirimler olmamalı, gerçekçi. Yatağını yaptın, <chuckles> Hayır değil.
Alkışlar falan değil herhalde.
Evet, yatağını çok güzel düzelttin ama burasını bundan sonra şöyle katlayabilirsin. Ya da oyuncaklarını işte şu oyuncaklarını bu kutuya değil de bu kutuya koyabilirsin gibi gerçekçi yaklaşımlar Çocuğun daha rahat sorumluluk almasını sağlayacaktır ve bunu yaparken lütfen anneler özellikle mükemmeliyetçi olmayalım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim gibi yapamayacaklar hemen. O yüzden onlara biraz zaman tanımakta fayda var. Onlarla beraber bir düzen kurmak da onlara sorumluluk öğretmektir. İşte, belli kutuları etiketleyerek bu kutulara bu oyuncaklar, bu kutulara bu oyuncaklar konulacak şeklinde.
Aslında düzen sağlanması için olanakları oluşturmak da mı gerekir?
Kesinlikle. Kıyafetlerini düzenlerken, işte, elbiselerini buraya asıp, işte, dolabını bu kapağına yerleştireceğiz, işte, çoraplarını bu çekmeceye yerleştireceğiz gibi onunla beraber ama onun da fikrini alarak düzen kurmak onu daha da teşvik edecektir diye düşünüyorum Kübra Hanım.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bugün aile rutinlerini konuşacağız. Rutinler aslında alışagelmiş, sürekli yapılan ve bir davranışa dönüşmüş bir plandan bahsediyoruz.
Evet.
Ailenin rutinleri veya ailenin kuralları çocuk eğitiminde nasıl etkiler, nasıl bir işlevi olur?
Aynen. Ailenin rutinleri aslında insanları en çok rahatlatan şeydir. Hem anne babayı hem de o evde yaşayan çocukları.
Hı hı.
Belirsizlik hepimizi kaygıya sokar, stres yaratır. Tıpkı pandemi sürecinde yaşadığımız gibi bir sürü belirsizlik yaşadık, ne yapacağımızı bilemedik.
Hı hı.
Ama orada ilk yapmamız gereken şey evimizdeki rutinleri yeniden inşa etmekti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aile içerisindeki rutinler, kalıplaşmış, yapılacak işler, bunların işbirliğine dönüşmesi, herkesin sorumluluk alması ailede herkesin huzurlu olmasını sağlayacaktır.
Evet.
Şöyle de düşünebiliriz, bir iş yerinde herkesin görev tanımı belli değilse eğer kimse ne yapacağını bilemez ve stres yaşar.
Hı hı. Bir kaos yaşanabilir, evet.
Aynen öyle, evin içinde de aynen öyle. Kim ne yapacağını bilmiyorsa evdeki işleri sadece bir kişinin yapması ya da o kaosun yaşanması insanı strese sokar.
Hı hı.
Fakat evde belli rutinlerin olması dışarıdan çocuk eve geldiğinde kendini güvende hissettirir, stresin azalmasına neden olur.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var, aile rutinleri içerisinde bir göreve sahipse bir çocuk ya da genç kendini çok değerli hisseder o görevi yerine getirdiğinde.
Hı hı. Bütünün bir parçası olduğu için de belki.
Kesinlikle takım olmak için inanılmaz güzel bir seçenek aile rutinleri olması ve insanlar biliyorsunuz kendileri ürettiklerinde ve işe yaradıklarında kendisini mutlu hissederler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunu çocuğumuza öğretmek gerçekten çok kıymetli. Evde herhangi bir rutini yerine getirdiğinde, kendini önemli hissettiğinde, evet ben bugün bunu yaptım, bugünkü rutinimi tamamladım ya da anne baba da aynı şekilde.
Hı hı.
İşte bugün işteki bu rutinlerimi tamamladım, eve geldim, evdeki rutinlerimi tamamladım.
Hı hı.
Ya da çocukla beraber eğlence üzerine inşa edilmiş rutinler çocuklar için çok kıymetlidir ve aile için de aslında sevgi bağlarının kurulduğu en güçlü iletişim halidir.
Hı hı.
Birlikte işte bir okul sonrası, kurs sonrası herhangi bir etkinlik yapmak beraber, bir pasta yapmak, babasıyla herhangi bir şeyi tamir etmesi, bunlar aile bağlarını ciddi anlamda güçlendirip çocukta stresi azaltır.
Hı hı. Bunlar çok olağan dışı şeyler olmak zorunda da değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil.
Yani sabah uyandığımızda işte hep birlikte dişimizi fırçalayacağız da bir rutine dönüşebilir. Ya da işte öğle yemeğinden sonra bulaşık makinesini birlikte çıkaracağız gibi de rutinler oluşturulabilir.
Tabii ki. <chuckles> Aynen öyle.
Bunlar da diyorsunuz ki sevgi bağını güçlendiren şeyler olabilir.
Kesinlikle, çünkü ortada bir amaç var.
Hı hı.
Yapılması ve bitirilmesi gereken bir iş var. Bunun için de işbirliği yapıp takım olan insanlar var ve insan kendini bir takıma, bir yere ait hissettiğinde gerçekten iç huzuru çok yüksek oluyor.
Evet. Hı hı. Şimdi çocuklar için bunun özellikle önemli olmasını siz az önce bir güven ortamı dediniz. Yani çocuk okuldan geldiğinde şimdi yemek mi yenecek yoksa dışarıda mı bir işimiz var?
Hı hı.
Bunu bildiğinde farklı bir ruh halinde olur dediniz az önce ya da bunu ima ettiniz.
Tabii ki. Tabii.
Genel olarak çocuklar için ailede bir rutinin olması, bir kuralın olması, bir düzenin olması neden önemli ve olmadığı durumda çocuklarda neler gözlemlenebilir?
Hı hı. Şimdi dediğiniz gibi rutinin olması, çocuğun her gün bir rutini var zaten.
Hı hı.
İşte kalkıyor, elini yüzünü yıkıyor, yiyor, içiyor, karnını doyuruyor. Sonra gitmesi gereken bir okul, kreş varsa oraya gidiyor, geliyor. Sonra eve döndüğünde rahatlamak istiyor. Neden? Çünkü o onun güvenli alanı.
Hı hı.
Dolayısıyla oraya geldiğinde ne yapacağını bilmesi, o gün planın ne olması, bakalım ruh hali ona uygun mu?
Hı hı.
İster istemez rahatlıyor çocuk oraya geldiğinde. Bu ergenlerde de şöyle nüksediyor aslında. Biliyorsunuz ergenlik süreci de zorlu geçen stresli bir dönem.
Evet.
Dolayısıyla sınav sürecinde olan bir ergen hele ki düşünürsek, eve geldiğinde işte ne yapıyoruz biz?
Hı hı.
Olağanüstü haller yaratıyoruz evde. İşte misafirler kabul edilmiyor, çocuk için ayrı düzenler kuruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar bile çocuğu rahatsız ediyor aslında. Neden? Çünkü günlük rutininden farklı bir rutine girdi aile ve bu onu kaygılandırıyor, telaşlandırıyor.
Hı hı.
Oysa ki aynı rutinler devam etse, çocuk hiç kaygılanmayacak çünkü yaşantısında olan bir süreç olarak görecek yaşadığı şeyi aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla rutinlerimiz çocukların daha stressiz büyümesi, Daha psikolojik olarak rahat büyümesi ve kendini güvende hissetmesi için olmazsa olmazlarımızdan diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi rutin denince ben dün biraz böyle bir araştırmak istedim. Genel olarak insanların rutinlere bakış açısı nedir diye.
Hı hı.
Sosyal medyada özellikle içerik üreticileri rutinlerini paylaşıyorlar.
Hı hı.
Yani şunu düşünebiliriz.
Evet. <chuckles>
Aslında hepimizin belli başlı bir rutini var ve bunları böyle çok basit eylemler gibi de düşünebiliriz.
Evet.
Oysa en çok izlenen, en çok merak edilen kişilerin rutinleri. Yani sabah uyandım, dişimi fırçaladım, elimi yüzümü yıkadım.
Evet.
Sizin az önce verdiğiniz örnekte olduğu gibi.
Evet.
İnsanın aslında sürekli yaptığı ama bir türlü de düzene sokamadığı bir şeyden de bahsediyoruz burada.
Evet.
Özellikle çocuklar için bu ortamın oluşturulması anne babanın en büyük görevlerinden birisi. Aslında belki konu başlığımızı görüp ya ne konuşacak bunlar diyenler için de gerçekten bunun altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Rutin oluşturmak diğer taraftan insanın sürekli yaptığı ama bir türlü de istikrarlı olamadığı da bir mevzu.
Kesinlikle. Olamadı. <chuckles>
Şimdi ailenin kuralları olmalı dedik ve bir rutin oluşturması gerekir ama bu kurallar neler olmalı? Yani bir okul kuralları gibi işte sonunda disiplin cezası falan olduğu bir şey olmayacağına göre nedir?
Hı hı. <chuckles>
Biraz somut örneklerle ilerlesek belki seyircilerimiz için de bir fikir olur.
Elbette. Tabii ki. Şimdi rutinlerimize bağlı olarak tabii ki bazı kurallar da oluşması gerekiyor ailede. İşte, herkesin kendine ayıracağı bir vakit olmalı.
Hı hı.
Çocuğun da boş zamanını değerlendirmesi gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü hepimizin de dinlenmeye ihtiyacı var.
Evet.
Herkesin bir dinlenme zamanı, yemekte toplanma zamanı, işte, teknolojik aletleri kullanma zamanı, bunların belli olması, günlük rutinlerin birbirine davranış şekillerimizin belli olması gerçekten önemli.
Hı hı.
Ama burada başka önemli bir konu var ki sağlıklı ailelerde bu kurallar değişebiliyor.
Hı hı.
Yaş düzeyine göre, çocuğun gelişim düzeyine göre. Örneğin çocuk 6 yaşındayken oluşturduğunuz kuralları ergenken devam ettirirseniz çocukla çatışırsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla dinamik, esnek, değişebilen kurallar olması gerekiyor. Tabii bu kuralları koyarken de çocuk sadece bu kuralların kendisi için olduğunu düşünmemeli.
Hı hı.
Mesela teknolojik aletleri şu saatle şu saat arasında kullanmalıyız dediğimizde buna anne babanın da uyması lazım.
Hı hı.
O kural sadece çocuk için olursa çocuk bir bakar yani onlar kullanıyorlar ama ben niye gidip ders çalışıyorum diyebilir.
Hı hı.
O yüzden bu kurallar çocuklar da dahil edilerek hep birlikte hem anneye hem babaya bazı yaptırımlar konarak olabilir.
Hı hı.
Ama bu yaptırımlar tabii bahsettiğiniz gibi okul kuralları gibi değil ama hoş, eğlenceli yaptırımlar olabilir.
Yani ödül mekanizması şeklinde. Hı hı.
Evet ama bu ödüller mümkün olduğu şekilde manevi ödüller olması çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü çocuklar maddi ödüllere alıştıklarında daha fazlasını, daha fazlasını isteyerek sırf ödül için bazı şeyleri yapıyor olabiliyorlar maalesef.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama Bir toplum içerisinde onları onure etme, bu davranışından dolayı onu takdir etme, işte aslında ailenin çocuğa öğrettiği sorumluluğun bir ödül olduğunun farkında olmak onlar için çok faydalı olacaktır.
Bu kuralları belirlerken anne babanın tek başına mı belirlemesini önerirsiniz yoksa çocuğu hangi yaş itibariyle o toplantıya, o yuvarlak masa toplantısına dahil etmelerini önerirsiniz?
<chuckles> Aynen. Biz buna aile meclisi diyoruz. Aile meclisini bir kurmamız gerekiyor tabii kuralları belirlemek üzere.
Hı hı.
Bebek de olsa o masada olmalı.
Hı hı.
Yani o çıkardığı seslerle bile ailenin bir ferdi çünkü yani dünyaya geldi ve o ailenin ferdi.
Hı hı.
Bebek bile olsa o masada kesinlikle olmalı. Hep birlikte kurallar belirlenmeli.
Hı hı.
İşte birbirimize karşı nasıl nezaketli konuşacağız? İşte özür dilerim, teşekkür ederim.
Hı hı.
Bunlar hangi durumlarda birbirimize söyleyeceğiz?
Hı hı.
İşte sabah kaçta uyanacağız? İşte, hep birlikte akşam ne zaman kitap okuyacağız?
Hı hı.
Ya da beraber ne zaman bir oyun oynayacağız? Bunların hepsinin kararını hep birlikte vermek lazım. Çocuğun fiziksel olarak bile o ortamın içerisine dahil olması, onun o ortamı soluması aslında öğrenmesi için çok büyük bir avantaj bence.
Bir taraftan öğretici bir yere dönüşüyor dolayısıyla aile ama diğer taraftan da aile kurallarının olması çocuk için özellikle neden bu kadar önemli sizce ve olmadığında ne olur?
Tabii ki. Hı hı. Evet. Şöyle, biraz önce sorumluluktan bahsettik aslında. Sorumlu ve özgüvenli bireyler yetiştirmek için kesinlikle kurallar olması gerekiyor.
Hı hı.
Toplumsal kurallarda da bu böyledir aslında. Toplumun da en temel yapı taşı da aile olduğu için ailenin içerisindeki kurallar da elbette çok önemli.
Hı hı.
Çocuğa sorumluluk öğretme ama bunun yanında az önce söylediğim gibi bir takım olabilme mevzusu çok kıymetli bence.
Hı hı.
Her ailenin kuralı olması demek aslında ortak amaçları için birlikte çalışmaları demek, birlikte bir hayatı sürdürmeleri demek. İşte belli hedeflerine hep birlikte ulaşmaları ve o sevgi bağını kurmak demek aslında. Kuralları olmayan bir ailede maalesef bireyler arasında saygı, sevgi, nezaket dili maalesef olamıyor.
Hı hı. Evet.
Aile içerisinde de bunlar olmayınca Kübra Hanım, yetişkin olduğunda o evlatlar maalesef toplumda da hani sorumluluk almayan, işte değer göstermeyen, gösterilen değeri kabul etmeyen insanlar olarak yetişme ihtimalleri çok fazla oluyor.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederiz Başak Hanım. Kısa bir aramız var.
Peki.
Seyircilerimiz için de bu fırsatı verelim. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız ve aile kurallarını ve rutinlerini konuşuyoruz.